Evet, kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diliyoruz. Kocasinan Belediye'mizin fidanlığındayız. Almış olduğumuz yeni ağaçlarımızın fidanlığa indirilmesi, burada büyüyecek olanların bekletilmesi, diğer taraftan sahadaki parklara, ağaçlanacak alanlara dikilecek olan ağaçların dikimi gibi yoğun bir sezonu geçiriyoruz. Değişik şehirlerden almış olduğumuz bu ağaçları Kocasinan'ımıza, Kayseri'mize getirerek mevsim itibariyle inşallah baharla birlikte de kalanların ekimini tamamlayarak Kocasinan'ımızın yemyeşil olmasını sağlamış olacağız. Yoğunlukla çınar, akçaağaç, diş budak, katalpa gibi ağaçların bulduğu bu şeyin çeşitliliğin içerisinde mavi ladin, sedir, porsuk gibi, Gold Rider gibi değişik süs bitkilerinin de dikenli ağaçların da olduğu bir yelpazede çok değişik gruplardan ağaçları Kocasinan caddelerindeki, sokaklarındaki, parklarındaki yeşil alanlarında görmeniz mümkün olacak. İnşallah yemyeşil bir bahara hep birlikte uyanabilmek üzere şu anda görmüş olduğunuz fidanlığımızdaki bu ağaçlar önümüzdeki bahar mevsimiyle birlikte inşallah yemyeşil bir Kayseri'nin müjdecisi olacaklar.